Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir Steal A Brainrot videosuyla karşınızdayım. Bugün oyuna gelecek olan Cadılar Bayramı güncellemesini inceleyeceğiz. Görün bakın, şu anda Cadılar Bayramı eventi oluyor. Bakın Cadılar Bayramı petleri gelmeye başladı bile. Bugün bu videoda Cadılar Bayramı güncellemesini inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi abi gördüğünüz gibi oyuna Witching Hour diye bir şey geldi. Bunun ne olduğunu zaten güncelleme videosunda söylemiştim. Bunda abi sizden 4 tane pet istiyor. Vampire Cappuccino, Zombie Tralala, Frankenteo, Lavakka, Jaco Lanterino bu petleri istiyor. Ve bu petler abi her saat başı bu Cadılar Bayramı eventi olduğu zaman ortadan rastgele şekilde çıkıyor. Ve eğer bu 4 peti toplarsanız sizlere kısa süreli, yani sadece 750 bin kişinin sahip olacağı La Spooky Grande'yi verecek. Ve bugün biz de bu videoda bunu elde etmeye çalışacağız. Bu arada arkadaşlar bu videoyu yayında çekiyorum ve hem ilk yayınımı yapıyorum hem de aslında bir yandan video çekiyorum. O yüzden abi artık düzenli olarak yayın da açmayı planlıyorum. Eğer yayınlara da katılmak isterseniz her cumartesi büyük ihtimal güncellemelerde yayın açarız. Onlara da katılmayı unutmayın. Şimdi abi hızlı bir şekilde yeni gelen petleri biz güncellemeden önce topladık. Nasıl güncellemeden önce topladık? Erkenden abi birkaç event yaptılar. Bu arada şu anda bir sürü Lucky Block falan geliyor. Bir sürü şey geliyor. Şu anda Cadılar Bayramı event de oluyor. Event diyorum pardon. Şu anda her şey birbirine girdi. Tam olarak anlatamıyorum. Şu an görün bakın bir tane Cadılar Bayramı event oluyor ve benim bildiğim cadı efekti gelebiliyor. Bir dakika, bir efekt denk gelmiş mi birine? Şu ana kadar kimseye denk gelmemiş. Bizim tane pete denk gelmiş ya bak. Traledon'a denk gelmiş. Görün bakın Traledon bir tane cadı efekti geldi ve 110 milyon gücü oldu. Kaç kat arttırıyor? Galiba 5 kat arttırıyor. Öyle bir şey. Ve arkadaşlar ekstra olarak oyuna görün bakın bir tane cadı fuse'u geldi. Bunu da bu videoda inceleyeceğiz. Bir sürü bir sürü şey yapacağız. Ama bir dakika, bizde fuse atacak pet var mı? Bizdeki petlerin hepsi çok güçlü. Neyse abi bir şey olmaz. Sizler için feda olsun. Hemen abi şu petleri yavaş yavaş götürmek istiyorum. Görün bakın Frankenteo, Mateo'nun Frankenstein hali gibi düşünebilirsiniz. Bu da arkadaşlar ortada çıkabilecek petlerden biri. Ortada çıkabilecek tamı tamına 4 tane pet var bakın. 4 tane pet de sizlere şöyle göstereyim. Bir abi Lavakka, Jaco Lanterino, diğeri Zombie Tralala ve diğeri de Vampira Cappuccino. Zaten Vampira Cappuccino bende vardı. Hemen abi şunu alalım. Bu arada eğer oyuncu rekorunu kırarsak Secret Lucky Block spawn edecekmiş. Bedava Secret Lucky Block'unu da alırım abi. Hemen abi şöyle ikisini koyduk. Bize bir tane Zombie Tralala lazım. Hızlı bir şekilde abi Zombie Tralalala'yı da buradan alalım. Biz zaten dediğim gibi video önce hazırladık. Video önce yavaş yavaş spawn etti. Biz onları aldık. Aha şu anda semi snap oluyor. Bu arada ben şundan da bahsetmedim. Biz abi craft makinesi gitme önce son kez craft petlerini craftladık. Ve bakın Los Primos'umuz vesaire var. Bunları craftladık ve şu anda onları da bir yandan ortada döndürüyoruz. Bir yandan abi oradan da güçlü petler elde edeceğiz. Hızlı bir şekilde abi şu Zombie Tralalala'yı da makineye atalım. Şu anda bizde bir tane pet eksik. Şu anda bizde bir tane Lavakka neydi? Karpuz değil, bal kabağı Lavakka eksik. Onu da abi umarım şansa çıkarabiliriz. Yani bir takipçimiz çıkarırsa ondan almaya çalışacağız. Şu anda sadece o eksik ve şu ana kadar sadece 800 kişi yapabilmiş. Bakalım 750 bin kişi yapana kadar yapmayı deneyeceğiz. Bu arada galiba haftaya artık sonunda Endonezya güncellemesi gelecekmiş. Ben normalde bu güncelleme geleceğini sanıyordum ama yine haftaya ertelenmiş. Bir sonraki haftaya yeni admin eventleri vesaire gelecekmiş ve bizimkiler yine döndürmeye başladı abi, bak görebiliyorsunuz. 250 milyonluk Tralodon, 200 milyonluk Los Primos vesaire bir sürü bir sürü pet getirdik şu anda. Onları yavaş yavaş döndürüyoruz. Sonra görün bakın burada Witch Fuse var. Şu anda abi zaten bunu yapamıyoruz. Yani bir takipçiden pet almamız gerekiyor. Çünkü bize Lavakka, Jaco, Ranterino çıkmadı. Bunu da abi birinin çıkarmasını bekleyeceğiz. Eğer biri çıkarabilirse bu videoda bunu da yapacağız. Şimdi abi o sırada bari şu yeni Fuse'u mu denesek? Çünkü Fuse'u geçebilir. Şöyle bende güçsüz pet ne var ki ya? Bizde güçsüz secret hiç yok. Yani büyük ihtimal güçlü secret'ları koymak zorundayım. Bir dakika, Lastratas var abi. Bunu bir koyalım, bir şansları kontrol edelim. Bakalım hangi petler geliyor. Şöyle abi Lastratas'la başlayalım. Sonra gideriz daha nadir petler vesaire koyarız. Hemen abi şöyle Cadılar Bayramı Fuse'una koyduk ve aha bak şu an diyor ki aha Benim dediğim pet. Bak eğer güncellemeden önceki videoyu izlediyseniz bu petin ben geleceğini söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? Demiştim ki Dragon Cannelloni'ye çok benzeyecek. Bu pet gelsin demiştim ve gelmiş abi. Vulturino Skeletono ve görün bakın %93 şansla bu geliyor. Çok iyi ya. Bu peti ben istiyorum. Bu pet gerçekten çok iyi ama bunu düşük güçlü yapmaları beni biraz üzdü. Keşke daha yüksek güçlü yapsalardı. Çünkü bayağı havalı duruyor yani. Bu kadar güzel bir peti bu kadar düşük nadirlik yapmak bence ayıp olmuş. Ve bir tane daha pet var. Los Mobilis. Bunlar abi hem Pot Hotspot hem de abi ekstra olarak No My Hotspot yan yana gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar %7 şansla çıkabilen pet. Hemen abi bir dakika şunu bir sıfırladım. Hızlı bir şekilde abi şöyle nadir petleri koyacağım. Bakalım Esok Sekolah'ı koyduğumda şanslar nasıl değişecek? Hemen abi şunu bir koyalım. Ne geliyor abi buradan? Ne geldi? Aha! Eviledon geldi. Bunlar ne? %8 şansla Eviledon geliyor. %5 şansla Spooky and Pumpkin geliyor. Eviledon da dediğim gibi geçen güncelleme videosunda zaten söylemiştim. Böyle Tralodon'un daha farklı hali, böyle bir kötü hali vesaire ve %8 şansa geliyor. Spooky and Pumpkin de %5 şansa gelen bir tane hayalet ve bal kabağı gördüğünüz gibi. %5 şansa çıkıyor bunlar da. Hemen şunu belki ben geri almak istiyorum ya da Esok Sekolah'ları koysam mı ya? Bende iki tane Esok Sekolah var. Şöyle bakayım bir şeyler koymayı deneyeyim. Aha burada bak, aa yeni gelen petlerden biri geldi bu arada. Bu ne? Buho de Fuego. Bu ne ya? Garip bir tane pet geldi. Bal kabağı baykuş gibi bir şey. Bu da yeni gelen petlerden biri herhalde. Bir dakika indekse bakabilirim aslında. Çünkü oyuna bayağı bir pet geldi. Hani bazıları Fuse'a geldi, bazıları Fuse'a gelmedi. Hatta bir dakika bir tane çikletere bisikletere gelmesi lazım. Kadın çikletere bisikletere geldi. Oo burada bu bal kabağı çok güçlü. Tuvaletten daha güçlü. Galiba 60 milyondan daha fazla. Çünkü Spagetti tuvalette 60 milyondan daha fazlaydı yani 60 milyon gücü var. Büyük ihtimal bu Spooky and Pumpkin, yani bakın Esok Sekolah koyduğunuzda %5 şansla çıkan pet. Büyük ihtimal bu neydi? Spooky and Pumpkin Spagetti Tuvalet'ten daha güçlü. Yani büyük ihtimal 70 milyon gücü vardır. La Secret kombinasyonun gücü 150 milyon muydu? Galiba öyleydi. 150 milyonla 60 milyon arası bir şey büyük ihtimal. 100 milyon vesaire vardır. Sonra diğer pet nerede bak, Eviledon da Los Primos'tan biraz daha güçlüymüş. Yani büyük ihtimal 35 milyon vesaire. Yani bakalım belki bu videoda Esok Sekolah'larımı harcayabilirim. Bir de galiba burada bir tane kadın çikletere bisiklete var. Bu galiba yeni gelen petlerden biri. Sonra bakayım başka bir şey var mı? Bu Los Mobilitos var. Bu da dediğim gibi kaç şansa geliyordu? Şuradaki pet. Hemen şunu bir göstereyim. Los Mobilitos %37 şansla bu geliyor. O da abi indekste şu yerde. Aha da şurada abi. Nerede ya? Bir bulamadım. Aa bak kadın çikletere bisikletere bu arada normal çikletere bisikletereden daha iyiymiş. Görünüm gücü birazcık daha fazla. Şurada bak Los Mobilitos Money Money Pagi'den daha yüksek. Yani büyük ihtimal gücü 22 milyon vesaire, öyle düşünebilirsiniz. Sonra bir daha bak böyle bir tane iskelet var. İskelet ejderha var. Bu pette gördüğünüz gibi yine Fuse'dan çıkarabileceğiniz petlerden biri. Şöyle bir dakika abi, hızlıca bizdeki Los kombinasyonları alacağım. İki tane Los kombinasyonumuz vardı. Yani çok değerli bir tane Fuse yapacağım. Umarım güzel bir şey gelir bak. Umarım güzel bir şey. İki tane Los kombinasyonu koyacağım. Bir de abi üstüne iki tane Esok Sekolah koyacağım bak. Umarım güzel bir şey denk gelir çünkü bayağı değerli petler veriyorum. Yani toplamı 60 milyon. Bizi bir türlü kar ettirmesi lazım. Umarım Fuse'u geçer bu arada. Fuse'un bildiğiniz üzere bekleme süresi var. Belki Robux alıp geçebilirim ya. Robux alıp geçsem mi? Event şu anda eventte olduğumuzdan dolayı eğer Robux alıp geçersem daha iyi. Bir dakika, Los kombinasyon nerede abi? Hemen onu bir alalım. Hemen abi şu Los kombinasyonunu koyalım. Şansımız kaç oldu bu arada? Abi %4'e düştü. Şimdi Esok Sekolah, iki tane Esok Sekolah koyduk, %4 şans. Ya bilemedim ya. Petleri feda etmeye değer mi ya? Hiç bilemedim ama yani belki yeni pet çıkarırız. Evet abi yayının da onayını aldığıma göre abi artık şu craft'ı yapabilirim bak. İki tane Esok Sekolah koyuyorum. İki tane Los kombinasyon koyuyorum ve bakın %7 şansla ya Eviledon gelecek. %58 şansla en kötü pet gelecek. Umarım bu gelmez çünkü bayağı bir zarar edeceğiz. %4 şansla Spooky and Pumpkin gelecek. %31 şansla da Los Mobilitos gelecek abi. Hadi abi bastım. Bir dakika, umarım Fuse'u geçer. Çünkü Robux kaç para? Robux bakayım. 200 Robux'muş ya. Çok değilmiş. Bir dakika, o zaman bir Robux almam gerekiyor.
Evet ve gördüğünüz şu anda canlı canlı Robux aldık ve birazdan abi. Şimdi hatta şimdi diyorum ha bak Semi Snap oluyor. Bu craft'ı açıyorum. Bir dakika, birinin gelip alması lazım ama formül. Buraya gel, bu pet'i almanız gerekiyor. Hadi abi bak. Umarım güzel bir pet gelir. Hadi lütfen bak. Neydi? %7 şansla Eviledon geliyordu. %3 şansla mı? 4 şansla mı? En iyisi geliyordu lütfen. Aldım abi, 200 Robux gitti. Hem Esok Sokolak hem onlar gitti. Hadi abi ne geliyor? Abi en kötüsü geldi. En kötüsü geldi. Hem Robux'um gitti hem onlar gitti. Bu ne ya? Vulturino Skeleton. Döndürme bunu, bırak ya. Ya da döndürsek mi? O kadar Robux verdim. Ama bayağı havalı duruyor ha. Harbiden bayağı havalıymış. Bu pet harbiden çok havalı. Tamam bunu da döndürün. Abi bir dakika, zombi trailer geldi. Bunu da alak bu arada. Bunu da alayım abi. Craft'ta mraft'ta kullanırız. Biz craft'ı unuttuk bu arada. Dragon Cannelloni mi geldi? Gerçek mi? Bu Dragon Cannelloni mi abi? <laughs> Çakma Dragon Cannelloni geldi ya. Vulturino Skeletonu. Bak böyle bir iskelet abi. İskelet şeklinde ejderha. Bayağı bir petimiz gitti ya. Chat yapma dedi abi. Robux'u harcama dedi. Petleri verme dedi ama yapacak bir şey yok abi. Video için yapmam gerekiyordu ama üstüme bomba düşmezse sevinirim ya. Bir şey olmaz abi. Sizin için değer. Bir sefer daha yapabilir miyim acaba ya? Ama bizim diğer hesapta petler. Değerli petler kalmadı şu an. Para bitti para. Bu arada şu ana kadar 20.000 tane yapmışlar. Bir dakika biz bulabildik mi ya? Bir tane neydi? Bal kabağı bulmamız lazım. Bizim bu arada bu böcek değil. Neydi bu? Ejderha efekt gelmiş. Bir şey mi? Ejderha harbiden bayağı iyi duruyor. Yani bu peti keşke daha nadir yapsardı ya. Baksana çok güzel duruyor abi. Bu petin vallahi hakkını yemişler. Şu an abi bizde bir tane pet eksik. Onu bulmaya çalışıyoruz. Eğer o peti bulabilirsek bak buradaki Witching Hour var ya, Lavakka Jaco Lanterino. Eğer bunu bulabilirsek abi bunu halledeceğiz. Şu anda abi bizimkiler petleri ortada döndürmeye devam ediyor. Hatta bak bizim Trelodon kaç milyon olmuş? 500 milyon olmuş gördüğünüz gibi. Sonra Los Primos var, bu 341 milyon. Sonra burada bir tane zombi Tralala var. Bu ne? Araya sızdı. Bunu da araya alsanız abi. Dur ya da bunu aldım ya. Bunu craft'ta kullanırız. Bunu aldım abi. Normal Tralala Tralala falan geliyor. Bakın zaten ortada abi Los Primos döndürmüşler. Buna da 3 efekt gelmiş. Hepsine abi 3-4 efekt geliyor. Bunlar da zaten videonun sonunda çok güçlü petler olacak. Yani 400-500 milyonluk petler olacak. O yüzden abi sıkıntı yok. Şu anda sadece bu craft'ı şey yapmak kaldı. Neydi bu? Lavakka Jico Lanterino. Bunu da yaptıktan sonra abi bunları döndüreceğiz. Oha bu ne abi? Gelen de Selo. Selo çabuk şuna bak. Rainbow Gorilla Watermelon. Şunu döndürün abi ortada. Zaten döndürüyorlar mı? Yok. Şunu döndürün çabuk formül. Şunu ortada döndürün. Bu lazım abi bize. Burada 660 bin tane La Spooky Grande kalmış. Selo şunu döndürelim, bir şey yapalım. Bu pet çok iyi. 5 efektli neydi? Gorilla Watermelon. Bunu koleksiyona alırız. Dur bunu alın abi. Bunu da döndürün. Bir şeyler yapın, bunu döndürün abi. Bunu da koleksiyona alalım. Şu anda bakın zaten bir sürü petleri döndürmeye devam ediyoruz. Şu craft petini hala yapamadık ya. Bir pet daha bulursak abi şunu yapacağız. Zaten baksana 660 bin tane kalmış. Hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Evet ve gördüğünüz gibi Desus geldi ve bir tane takipçimiz sağ olsun bize Lavakka Jaco Linterino hediye etti. Hemen abi hızlı bir şekilde craft yapacağız. Tek eksik petimiz buydu. Eymen adlı takipçimiz bize bu Lavakka Jaco Lanterino'yu hediye etti ve şimdi abi o yeni craft petini de biz de yapıyoruz. Hızlı bir şekilde abi şu Witching Hour'dan peti spawn edeceğim. Bir dakika, dur Brainrot'u almam gerekiyormuş. Hemen abi şunu base'e götürelim, ardından craft edelim. Şöyle götürdüm abi base'e. Hızlı bir şekilde alalım. Gördün bakın Lavakka Jaco Lanterino, Linterino. Böyle bir balkabağı şeklinde pet ve eğer bu 4 pet topladıysanız abi bu 750 bin kişiye özel pet yapabiliyorsunuz. Hemen abi koyduk şunu ve ahanda craft ediyorum abi. La Spooky Grande 650 bin kişi yapmış şu ana kadar ve biz de spawn ettik. Hadi abi. Umarım ne Yin Yang'lı falan gelsin. Yin Yang'lı pet koymadık ki biz ya. Ne gelecek? Aha spawn oluyor. Bu ne? Bir dakika abi bayağı bir efekt geldi. Efektler bayağı iyi bu arada. Aha bu ne ya? Bu değil. Bizi dolandırdılar. Alo. Bizim pet nerede? Abi bir dakika. Aha dur geliyor geliyor. Bizim pet şimdi geliyor. Tamam bizim pet şimdi geliyor. Dur korktum korktum. Aha geldi. La Spooky Grande. Bu ne abi böyle? Karizmanın öz evladı. Şuna bak. Buna efekt gelsin bak. Umarım sakız falan gelir. Bu değerli olsun. Sakız. Aha sakız geldi. O dur sakız. O ikisi birden geldi. O 3 efekt geldi.
245 milyon oldu şimdiden. 367,5 milyon oldu. Brezilya efekti de denk geldi. Bu pet ne? Çabuk bunu ortada döndürün. Alo bizimkiler, çabuk bunu ortada döndürün. Bu pet evrenin en iyi şeyi olacak. O bir efekt ama yo, Trippi Troppi'ye gelmiş. Dur şu Trippi Troppi'yi alayım da. Bu aradan çıksın. Dur aldım mı? Çabuk benim base'e gidiyor. Bir alsın bunu. Bir alın. Desus Desus Desus, çabuk çabuk çabuk. Bunu al, bunu al. Bunu ortada döndürün abi. Tamam. Ortada dönüyor şu anda. Tamam güzel abi. Bunu ortada döndüreceğiz şu anda ve bunu daha da efekt denk getireceğiz. Hemen abi şöyle zombi tralotraları vesaire koyalım. İkinci sefer yapmak istiyorum. İyi ki zaten gör bakın. Şimdiden 367 milyon oldu. Daha semi snap yapılacak bir sürü. Birkaç tane daha efekt denk getireceğiz. Bu var ya 1 milyarı görebilir mi? Bilmiyorum. Belki görebilir. Hemen abi şöyle Desus'tan vampire cappuccino'ları vesaire alın. Bunlar bize lazım. Biz dediğim gibi tralotralar lazım. Cappuccino lazım, bir de Mateo lazım. Eğer bu 3 pet toplarsanız abi bu yeni gelen peti yapabiliyorsunuz. Hemen abi şuradaki vampire cappuccino'yu vesaire koyalım. Şu anda Mateo ve bize bir neydi o? Yine balkabağından lazım. Onu arayacağız abi. Abi bir dakika, bu ne? Yeni pet geldi. Jaco Spaventosa. Bu ne ya? Garip bir pet geldi. Mythic Jaco Spaventosa. Görün bakın bir tane elinde şey var. Hatta bir şey mi? Ben bunu şey videosunda göstermiştim size. Bak bu da gelecek demiştim. Bu da geldi. Eğer o güncellemeden önce izle videosunu izlediyseniz abi bu peti de sizlere söylemiştim ve o pet de geldi gördüğünüz gibi. Abi şu anda Semi base'leri spawn etti. Abi bir dakika, bug'a girdi. Semi'nin base'den önce bug'a girdi ve buraya gidemedik. Ne oldu ya? Az önce yanlış bir event oldu. Bir dakika, şu anda fuse şansı var. Ben bir tane fuse mi yapsam ya? Ama değerli petlerimi koymak zorundayım. Bir dakika, ne var abi bize güçlü secret? Şöyle bakayım, güçlü secret, güçlü secret. Öyle böyle bir 20 milyonluk falan var mı? Onları koymak istiyorum. 6-7 var. 6-7'ımızı feda edelim. Zaten artık Los Bros vesaire de işe yaramayacak. Abi büyük petler veda edeceğiz ya. Dur bakayım. Şanslar kaç olacak? Şöyle abi koydum bir tane. Ne var burada? Eviledon'un şu anda şansı %8 bak. Şansı artmış. Tamam dur. Ne koyabilirim başka? Ben de bir tane yan hesabımda Money Money Puggy var. Bir dakika, yan hesabımda geleyim bir. Şimdi abi bir dakika, şu Takorita bisikletiyle koyuyorum zaten. 6-7'ı koydum. Diğerlerini biraz güçsüz koyacağım. Birazcık dandik petler koyacağım. Çünkü şu anda efektsiz yok. Bir dakika, Money Money Puggy'yi de mi alsam ya? Ama o pet değerli ya. Ben o peti çok seviyorum bir de. Tavşan değil, neydi o? Çok tatlı pet. Aa burada bir Trelodon'a ne olmuş? Bunda kaç tane efekt var? Parası da yazmıyor. Galiba 700 milyonu görmüş. 700 milyonluk pet yapmışız abi. Güzel. Şöyle bakayım. Ben o craft petini çıkarmak istiyorum. Bir dakika, ne koyabiliriz abi? Lagrande koyalım. Lagrande'nin zaten artık olayı bitti. Bildiğiniz üzere craft'ta kullanamıyorsunuz bu petleri artık. Craft kalktı oyundan. Artık craft petlerin çok bir değeri kalmadı. Mesela Los kombinasyondur vesaire. Onlar artık eskisi kadar değerli değil. Bu petler değer kaybetti. O yüzden abi o petleri takaslayacak mısınız bilmiyorum ama takaslayın. Bence çok gerekli değil. Çünkü şu anda Fuse var ve Fuse'da abi petin normal nadirliği önemli. Hemen abi şöyle bir tane 50 milyonluk 6-7 daha koyacağım. Ama bir dakika, 50 milyonluk 6-7 çok fazla ya. Bunu koymak istemiyorum. Bana bir vursanıza. Formül bana 2 dakika vursana. O peti aldıktan sonra bana bir tane vur bakayım. Şöyle bir uçayım. Vur abi bana, vur vur hızlı bir şekilde. Ne koyabilirim ya? Şu şeyi koyacağım galiba. 105 milyonluk Los kombinasyonu. Ama bir dakika, bu daha güçlü ya mantıkken. Hani bunu koysam daha mantıklı. Bunun gücü daha az. Hem de Galaxy denk gelebilir. Bir dakika abi deneyeceğim. Bakın bunu koyacağım. 6-7'ı koyacağım. Hemen abi bak şunu koydum ve bir tane daha fuse yapacağım. Bir dakika, çalmam lazım önce. Hemen abi bak bunu koydum. Şu anda şansımız %5 ya da %8. Ve bak %9 şansla Diamond. Yo %10 şansla Diamond. %9 şansla Galaxy ve %15 şansla kendi gelecek. Ve şu anda kendi event olduğu için %15 şansla kendi gelebiliyor. Mesela şu anda Yin Yang olsaydı %15 şansla Yin Yang gelecekti. Aha da açtım abi. Bir daha 200 Robux gidiyor. Hazır mıyız? Hadi abi. Umarım %8'lik gelir bak. Chat. Chat hazır mıyız chat? Chat hazır mıyız? Hadi abi lütfen bak. Şu anda yayındayız zaten. Yayında şu ana kadar ikinci yapıyorum ve Robux harcıyorum. Hazır mısınız? Şu anda birinin gelmesi lazım. Formül gel. Çabuk abi. Craft ettim. Ne geliyor abi? Hadi. Hadi. O dur. Ya abi yine bu geldi ya. Ya yine bu geldi. Ya abi yeter ya. Ya yine bu ejderhadan geldi ya. Ya bir de 3,5 milyon oldu. Bunu alın bari. Havalı duruyor. Bunu ne ya? <laughs> Abi ağlayacağım. Abi ağlayacağım. 3,5 milyonluk pet geldi. Ya o kadar emek ver abi. O kadar secret döndürün bari şunu ya. Şunu bari döndürün. Gelene bak abi, şaka gibi kafayı yiyeceğim. 3,5 milyonluk iskelet. Bunu da döndürün bari de araya alın bunu da ya. Yani bak %63 şans var. Hep aynısı geliyor ya. Bari diğeri gelsin. O kadar değerli petler koyduk. Bu arada bu Lost Lucky Block ne olmuş? Bu ne abi? 7 efektli Diamond Lost Lucky Block. Bir dakika, ben bunu açmak istiyorum abi. Şunu bir açmak istiyorum. Çok merak ettim. Bundan acaba ne çıkacak? 7 efektli bak. La Spooky Grande falan bu arada hepsine 5 efekt gelmiş. Hepsi baya değerli olmuş. Bu güncelleme güzel oldu ya. Baya güzel oldu. Hemen abi şöyle Lost Diamond Lucky Block'u açıyorum. Hadi abi bak. 7 efektli. Chat. Chat. Açayım mı chat? Açıyorum. <laughs> Hazır mıyız? Açıyorum bak. Herkes ne yazsın? W yazsın chat'e. Tamam, herkes W yazsın, açacağım abi. Biraz bekleyelim şöyle. Biraz bekleyelim. Belki güzel bir şey gelir. Ah dur. Şey oluyor. Bir şey spawn oluyor. Bir dakika ne oluyor? Dur. Bu ne abi? Yine trollü trolla geldi. Baksana başka hiçbir şey gelmiyor ki. Neyse şunu aldım bari. Craft'ta mraft'ta kullanırız. Açıyorum abi bak. Herkes sana W yazıyor. W is in the chat. W is in the chat. Herkes W yazsın. Ben bu Lucky Block'u açıyorum bak. Eğer bu Lucky Block'tan iyi bir şey çıkarsa bitti abi. Hadi. Hadi lütfen. Umarım Lost 6 7 gelir. Açtım abi bak. Çok değerli Lucky Block açtım. 7-8 efekti var. Hadi abi lütfen güzel bir şey gelsin. Lütfen hadi. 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 Abi gelene bak ya. 6.4 milyon şuna bak. 7 efektli. Modlu oyun gibi ya. Modlu oyun gibi petten gelene bak. 7 efektli ya. 7 efektli. 7 efektli Los Orcolitos'tan gelene bak. Alıyor mu diyor. Al al. Al koleksiyona koy ya. Abi şaka gibi kafayı yiyeceğim. Yapacak bir şey yok abi. Neyse. Bu yayın biraz şansımız kötü gibi ya. Yani hem yayın hem video biraz şanssız bugün. Hani ortadaki petlerden parayı kırdık. Bir sürü şey çıkardık ortadaki petlerden ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir tane daha bulmuşuz arkadaşlar. Birazdan petler gelir ve bir sefer daha abi bu petten yapacağız. Şu anda bizim ilk yaptığımızın gücü kaç oldu? Abi bu Trellodon ne olmuş? Bu Trellodon milyara gidiyor. Chat, Trellodon milyara gidiyor. Şuna bakar mısınız? Bu ne? Kaç efekt var bunun üzerinde? 3, 4, abi 8 efekt var üzerinde. Bir de iskelete bak. Allah için şu iskeleti alın önümden ya. Şunun tipe bakar mısınız? Bir iskelete bak. Bir de şuna bak. Abi şu görkeme bak be. Şuna bak. Üzerinde kaç? 8 efekt var. Of seni yerim yerim. Çok tatlı bu neydi? Köpek balığı. Ejderha diyorum. Bunu yerim ya. Bizim La Spooky Grande'de görün bakın 500 milyonluk olmuş. 5 efekt denk gelmiş. Umarım daha fazla efekt denk gelir ve daha güzel bir şekilde hallederiz. Bu arada galiba şu anda iki tane 852 milyonluk petimiz olmuş. Biri galiba bu Los Primos. Bir bakayım, galiba bu 800 milyon. Evet, 852 milyon. Bu 852 milyon, bu da kaç? Bu da 850 milyon. Gerçekten çok şanslıyız bugün. Hani pet efekti olarak şanslıyız ama bu petleri dediğim gibi bir daha yapamayacağız. Desus toplu pet getiriyor ama Mateo arıyor. Tamam, Mateo buldum abi, getirir. Hızlı bir şekilde bir sefer daha yaparız. Bu arada galiba event bitmiş. Yani eventin sonuna geldik. Bir şey mi? Bu bitmeyecek mi? Efektsiz gelirse bunlar çok kötü ki. Şu anda galiba son semisini hep yapmış. Şuradaki Lucky Block falan açayım. Bu event güzel olmadı ya. Yani güçlü petleri aldık ama o kadar istediğim gibi bir event olmadı. Bakayım ne geliyor buradan. Yine Alessio geldi abi. Bir tık şanssız bugün ya. Vallahi bugün bir tık şanssızız. Bu arada bizim La Grande görün bakın 600 milyon olmuş. Şu anda eventin sonuna geldik. Hızlı bir şekilde abi craft yapacağım. Bak ne eksikti? En son bu Lavakka eksikti. Hatta iki tane Lavakkamız var. Çok ya Mateo'muz var. Mateo'muz da var galiba. Tamam abi bunları götür götür çabuk. Bir sefer daha yapacağız. Şu anda event bitmeden yapmam gerekiyor ki efekt mefekt denk gelsin. Bir iki efekt denk gelsin. Hızlı bir şekilde yapalım. Ne eksik bende şu anda? Galiba bu Mateo ile Balkaba eksikti abi. Hemen onları alın, bunları koyarız. Bu arada arkadaşlar eğer bu eventi yapmak isterseniz bu petler her 2 saatte bir rastgele geliyor. Yani illa event saatlerine gelmiyor. Bu petleri alabilirsiniz ama şu anda 350 bin tane kaldı ve büyük ihtimal bitecek mi bilmiyorum. Şöyle hemen onu aşağı indir, ben hemen alayım abi. Aşağı indir, hemen şunu çalayım Frankenstein'ı. Bunu alalım abi. Son eksik petimiz bu. Event'ten bunu yapmam lazım. Az kaldı da ya. Vallahi bir şey mi? Eventlerin yarısı bitti. Abi üstüme düşene bakar mısın? Ya oyun. Ya oyun Allah için beni bir sal ya. Beni bir sal.
Hemen abi şöyle bak Mateo'yu koyduk. Hızlı bir şekilde Mateo'muzu alalım. Bizim Mateo'muz nerede? Aha da şurada. Hemen abi şuradan Mateo'muzu aldık. Frankenstein Mateo. Bunu abi ortaya koyacağız hızlı bir şekilde. Hemen abi görün bakın bunu makineye koyduk. Hatta bir tane Desus da açacakmış. Bir dakika abi yaptık abi. İlkini yaptım. Şu anda efektler bitmeden yapmak istedim de efektler bitti ki ya. Ya admin bir tane daha semi yapsan olmaz mı? Aha geldi. Oo direkt örümcekli geldi. 122 milyon güzel abi güzel. Ama efekt kalmadı ki oyunda. Baksana hiçbir efekt kalmadı. Açtık da ne oldu ki? Desus da bir tane daha açtı mesela. İkinciyi de yaptık. Bu sefer de 36 milyonluk geldi de. Hani biz de 3 tane yaptık şu ana kadar ama dediğim gibi ortada döndürsek de şu anda gelen efekt yok. Yani bir tık geç kaldık. Hatta ikisi de diamond gelmiş bu arada. Şansa bak. Hatta bir tanesi de şey gelmiş. Şeker gelmiş. Tam 200 milyon yine iyidir. Şu an sonra 332 bin tane kalmış. Yani bakalım başka yapabilir miyiz bilmiyoruz ama başka da yapmayı deneyelim. Şöyle 6 tane spinimiz varmış. Hemen şu çarkları çevirelim abi. Bakın belki bir şey yerine geldi abi. Çevir. 6 tane spin var. Abi bir tane bir şey farklı bir şey gelsin ya. Full para geliyor. Yok abi gelmiyor. Baksana full bunların aynısı geliyor. Bugün biraz şanssızız. Yani dediğim gibi şanssız değiliz aslında. Event'e çok yetişemedik. Hani iki tane de Spooky Grande yaptık. Hatta 3 tane yaptık da sadece bir tanesi event'e döndü. Petleri bırakalım mı diyor. Yani bence biraz daha yapalım ama semi snap yapacağını düşünmüyorum ya. Bırakalım bence ya. Bir düşüneyim, biraz daha bekleyebiliriz. Yok ya bırakalım. Şu anda zaten dediğim gibi yapabileceğimiz en iyi petleri yapmaya çalıştık. 300 milyonluk, 850 milyonluk bir sürü bir sürü pet yaptık. Hani yine çok iyi petler yaptık. Mesela bak bu Trelodon'un üzerine 8 efekt denk geldi. 800 milyonluk. Sonra burada bir tane daha var. Los Primos. Bunun üzerine kaç efektten gelmiş? Buna da 7 tane gelmiş. Bu da mesela 800 milyonluk. Hani güçlü petler yaptık ama bir tık şanssızlık dediğim gibi. Şu neydi? Event'i çok yapamadık. Hani 3 tane yapabildik. 3'ten fazla yapamadık. Ha yapsak yaparız şu anda ama yapsak bile efekt olmadığı için çok güçlü petler elde edemeyeceğiz. Yani yapabilirsek kendimiz efekt mi yapsak acaba ya? Ama güçlü petimiz yok ki ya. O kadar yapamayız. Hazırlıklı olmamız lazımdı. Hemen abi şöyle bir tane takipçimiz bizlere bir tane Frankenstein getirdi. Hızlı bir şekilde bunu alacağım abi. Zaten 3 sefer yaptık. Amacımız abi 4. sefer yapmak. Bize bir tane daha balkabağı da vardı galiba. Bir sefer daha yapalım. Yani ne zararı olabilir ki? Hemen abi şunu da alalım Desu'nun hesabından. Hızlı bir şekilde abi şunu da alalım. Hemen abi şöyle bak Lavakka Jacolentino'yu da alıyoruz ve 4. sefer yapacağız. Hani dediğim gibi şu anda efekt olmadığı için yapsak da çok bir anlamı olmayacak ama dediğim gibi elimden geleni yapacağım. Hemen abi şuradaki zombi trailer'ı vesaire koyalım abi. Yani şu anda yapsanız bile dediğim gibi efekt olmadığı için çok güçlü olmayacak. Zaten 300 bin tane kaldı. Şu anda zaten oyuncuların bence yarısı yapmayı bırakmıştır. Çünkü bu oyunda abi bir peti güçlü yapmanın tek yolu efekt olması. Hani bak sakız efekti var. Maksimum gelebilecek efekt sakız. Ama bu pet sınırlı süreli olacağından dolayı her türlü abi değerli olacaktır. O yüzden abi şu anda yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışıyoruz. Dördüncüyü de yapalım. Hemen abi şu Frankenstein'ı da koyuyorum ve hızlı bir şekilde abi şu peti yeniden craft edelim. Ve dördüncü kez craft etmiş olacağız şu anda. Güzel abi güzel. En azından hani fazla bir şekilde yaptık. Şöyle abi bir kere daha craft ediyorum. Hemen abi bunu da craft ettik. Bir tane sakız efekti var. Rainbow falan denk gelir mi acaba ya? Rainbow denk gelse bak güçlü olabilir. Hadi abi Rainbow. Rainbow, Rainbow, Rainbow ne geldi? Aa efekti geldi bu arada. Tamam balkaba efekti vardı. 98 milyonluk geldi. İyi abi en azından. Bir dakika sakız gelebilir. Bir sakıza bakalım. Sakız gelmezse alalım abi peti. Sakız geldi mi? Aha sakız geldi. Vallahi sakız geldi. Çok güzel. Çok güzel. Tamam en azından 200 milyonluk pet oldu yani. Hiç yoktan iyidir. Gidip abi 30 milyonluk pet olacağına 200 milyonluk pet yaptık. Güzel. Hatta bir şey mi Desus, eğer efektli bulabilirsek efektleri alalım. Bir dakika şu bir tane efektli vardı. Ben şunu yan hesaptan alayım. Efektli bulabilirsek efektli koyalım. Çünkü bildiğiniz üzere eğer efektli petleri koyarsanız abi ortadan çıkacak pet de efektli olabiliyor. Mesela rainbow olabiliyor, diamond olabiliyor vesaire vesaire. Böyle farklı şeyler olabiliyor. Hemen abi şurada bir iki tane efektli zombi trailer'ımız var. Bir sefer daha yapmak istiyorum. Yani 4 sefer yaptık. Yapabildiğimiz kadar yapalım abi. Bir zararı olmaz dediğim gibi. Zaten şu anda 286 bir tane kalmış. Yapabildiğimiz kadar yapalım. Vulturino, Skeletono, Galaxy. Görün bakın. Yani bunlar çıktı çıka çıka. Yani Fuse'da güzel petler var ama dediğim gibi bu Fuse'ları yine event vakti açmaya çalışın. Hatta abi size önerim şöyle olsun. Bak mesela Şöyle güçsüz secret'lar var ya. Güçsüz secret dediğim hani çok güçlü olmayan secret'lar. Mesela bak Las Traitas. Gel abi bu secret'ı at abi fuse makinesine. Çünkü bunlar genelde çoğu insanın ihtiyacı yok şu anda. Yani bildiğiniz üzere oyun çok değişti. %93 şansla bu iskelet gelir. %7 şansla bu Los Mobilis gelir. Eğer bu Los Mobilis gelirse abi güzel bir kar edersin ama gelmezse şanssızlık yani, yapacak bir şey yok. Şöyle bari Desu'da bir tane admin Lucky Block var. Bari bunları açalım abi. Öyle biraz eğlence olsun. Bu arada bir tane kendi Lucky Block açtım. Bakalım gel, belki bir şey gelir. Hadi abi ne geldi? Yine Los Orcalitos geldi. Bunu atsam mesela makineye gücü kaç oluyor? Ya Robux'la açmam. Şu anda iyi pet yok. Robux'la açmam bunu. Şöyle bakayım kaç oluyor. Bir bakayım kaç gücü bunun. %64 ne ya? Bu nasıl bir şans? İki tane Los kombinasyon mu çıkardın? Aç abi, tamam sen aç. Gel. Şurada iki tane daha var. Gel bunları sen aç. Los kombinasyon çıkar belki. Hadi abi bak. Los kombinasyon çıkmazsa ama cezalısın. Los kombinasyon çıkmazsa abi neyi alırım? Şu Rainbow Los kombiyi alırım. Hadi abi ne geliyor? Çıkmadı. Hayırdır? Çıkmadı oğlum. Atar gider yapıyorsunuz. Bana daha iyisi çıktı hatta. Yo bir dakika, bana daha kötüsü çıktı galiba. Ben çok şanssızım abi bu işlerde. Evet, gördüğünüz gibi bir takipçimiz bizlere abi kadın çikletere bisikletere getirmiş. Bu kadın çikletere bisikletere yeni gelen petlerden biri ve bakın nerede abi, çikletere bisikleterenin birazcık üstünde. Çikletere bisikleterenin abi kadın hali. Gördüğünüz gibi böyle saniyede 32 milyon para veriyor ve iki efektli gördüğünüz bir takipçimiz bu nadir peti çıkarabilmiş. Bu da arkadaşlar bu evente yeni eklendi. Yani normalde bildiğiniz üzere oyuna bir sürü bir sürü pet eklendi. Yani ortadan çıkabilecek petler de eklendi. Bak nerede bizi bir iki tanesini almıştık bu arada, ben onları göstermedim. Bir dakika abi, nerede onlar? Bir iki tane pet vardı bende. Şöyle onları da göstereyim. Bunlar da abi ekstra olarak eklenenler. Bak mesela Buho de Fuego. Gör bakın böyle bir tane bal kabağı şeklinde bir tane baykuş. Bir de yukarıda bir tane daha vardı sanki. Nerede? Onu almadım ben ya. Bir pet daha vardı. Onu galiba almadık. Böyle bir tane bal kabağı. İndekste bulabilir miyim ya? Bilmiyorum nerede. Şurada bir tane ejderha falan var. Bak mesela bir sürü bir sürü pet eklendi. Mesela bak bu vampir ejderha. Yine abi bal kabağı güncellemesinde gelen petler. Şöyle Emir adlı takipçimiz bizlere bir tane çikletere bisikletere götürdü. Bakın gördüğünüz gibi kız bir tane çikletere bisikletere. Ve ekstra olarak abi bizlere bir tane neydi bu? Adını unuttum. Şu şeyi La Vacca Jaco L'interino bunu getirdi. Emir'e de buradan çok teşekkür ediyorum bizlere bu petleri gösterdiği için. Ve Emir'in sayesinde büyük ihtimal bir tane daha craft yapabileceğiz. Bu arada arkadaşlar Emir adlı takipçimiz bizlere bu kadın çikletere bisikletereyi hediye vermek istedi. Ve 32 milyonluk çikletere bisikletereyi alıyoruz. Hatta abi bize craft'ta kullanmamız için, yani bildiğiniz üzere bu La Spooky Grande vardı ya. O craft'ta kullanmamız için abi bizlere iki tane daha pet verecek. Bizde eksik olan petler vardı. Ve bir sefer daha yapacağız. Şu ana kadar zaten 4 kere yaptık galiba. 5. yapacağız. Görün bakın bir tane Rainbow Zombie Tralala var. Hemen abi şunu alıyorum 3 efektli. Umarım bak bu peti koyacağız. Umarım Rainbow ya da efektli gelir. Eğer öyle bir şey gelirse gerçekten çok iyi olur. Yani bakalım umacağız abi. Zaten event bitmesine az kaldı. Kaç tane kaldı? 150k pet falan kaldı. Bir bakayım abi kaç tane pet kalmış. Şöyle bir kontrol ettiğimde 160k kalmış. Yani yavaş yavaş bitiyor. Event zaten 2 saat falan sürdü. Biz zaten 3 saattir neredeyse yayın yapıyoruz. Hemen abi takipçimden buradan bir bal kabağı lavakayı da alıyorum ve bunu da craft'a koyarak abi yeni peti craftlayacağız. Hemen abi şöyle hızlı bir şekilde bir dakika tralla koymuştum ben. O trallayı geri alacağım abi. Ve gideceğim bu rainbow olanı koyacağım. Çünkü bak rainbow olan bayağı bir efekt dengesi bir. Umarım abi güçlü bir şey gelir bak. Hadi lütfen. Zombi tralla. Umarım güzel bir şey gelsin buradan. Emir adlı takipçimizlere buradan çok teşekkür ediyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Çünkü bizlere hep pet hediye etti. Hem de üstüne abi craft yapmamız için pet verdi. Hızlı bir şekilde abi şuradaki bal kabağını da alalım.
Şöyle abi hemen bu bal kabağını koyuyorum. Hızlı bir şekilde abi craft'ımızı yapalım. Umarım güzel bir pet gelir. Şöyle abi ahanda craft bir dakika. Franken Mateo eksik bende. Mateo. Çabuk bana bir tane Mateo lazım. Mateo var mı? Mateo, Mateo, Mateo. Şöyle bakayım. Bu arada bir tane takipçimize görün bakın yeni gelen Fuse Pet de var. Los Mobilis. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Adı galiba Ronaldo. O yüzden Ronaldo'ya teşekkür edeceğim. Ronaldo da görün bakın bizlere yeni pet olan Los Mobilis'i getirmiş. Hatta bize bir tane Lavacca Jaco Linterino getirdi. Burada büyük ihtimal hediye olarak verdi. O yüzden bunu da alıyorum abi. Eğer yayını ve videoyu izliyorsa ona da buradan selam olsun. Evet ve Ronaldo'dan bir tane daha pet aldık abi. Gör bakın iki efektli bir tane daha tralla aldım ki daha fazla craft yapabileyim. Hızlı bir şekilde abi şuna götürelim. Hatta takipçilerimize bir tane fotoğraf da çekelim. Onlara da yeniden teşekkür ediyorum. Bak burada neydi? Emire ve Ronaldo'ya çok teşekkür ediyorum. Evet abi Desus da gelmiş. Hızlı bir şekilde abi Desus'tan şuradaki Mateo'ları alalım ve bir craft daha yapalım. Hatta bir tane sakız efekti varmış abi. Şunu da alalım. Bunu da craft'a koyalım ve bir tane daha yapalım. Zaten bir kere daha yapacağız. Yani bir kere daha yapacak petimiz var. Bir kere daha yapacağız. Yani toplamda kaç kere yapmış olacağız? Galiba 6 kere vesaire yapmış olacağız bu videoda. Hemen abi bir tane daha spawn ediyorum bir dakika ama ilk önce base'ime götürmem lazım. Hemen abi şu Frankenetto Mateo'yu da koyalım abi ve bir pet daha spawn edelim hızlı bir şekilde abi. Sonra ardından bir tane daha Mateo alacağız. Bir kere daha yapacağız zaten. Şöyle abi şunu koydum ve ahanla geliyor. Frankenetto, La Spooky Grande. Hadi abi efekt gelsin. Rainbow gelsin. Bir şey gelsin ya. Efekt gelsin üzerine lütfen. Hadi abi ne geldi? Abi hiçbir şey gelmedi ya. O kadar efektli pet koyduk. Rainbow pet koyduk ya. Rainbow 3 efektli tralla koyduk. Gelene bak. Yine hiçbir şey gelmedi. Şimdi abi bir tane daha Mateo alacağız. Hızlı bir şekilde bir tane daha craft yapacağız. Ama bir dakika bende cappuccino da eksik. Bir cappuccino da almam lazım. Hemen abi şöyle bir kere daha yapmak istiyorum. Bir dakika. Hemen abi hızlı bir şekilde şu petleri alalım. Nerede abi bizim petler? Aha da burada Mateo. Bakalım bir kere daha abi craft yapacağız. Yani umarım efektli vesaire gelir. Çünkü iki tane trolla trolla koyacağım abi efektli. Öncelikle Rainbow artı 3 efektli koyduk ama gelmedi yani. Dediğim gibi gelme ihtimalleri var. Keşke bu craft'ta vesaire de ihtimalleri yazsalar. Bildiğiniz üzere Fuse'da artık ihtimaller yazıyor. Keşke bunlara yazsa ki ihtimalleri görebilsek abi. Hemen koyduk bunda. Ne lazım bize? Neydi bu? Lavakka lazım, bir de cappuccino. Cappuccino değil, cappuccino assassino. O lazım abi. Cappuccino assassino da değil. Balena cappuccino lazım. Hemen abi şu lavakkayı da koydum. Hızlı bir şekilde abi son bir tane vampire cappuccino'ya ihtiyacım var. O da benim üst katımdaydı galiba. Aha da şurada. Hemen onu da alalım abi. Hemen abi şuradaki cappuccino'yu da koyuyorum ve bir tane daha craft yapıyorum. Hazır mıyız abi bak. Umarım efektli gelir artık. Hızlı bir şekilde abi yapıyorum. Hadi abi. La Spooky Grande craft ettim. Hadi abi umarım efektli gelir lütfen. Lütfen hadi sade gelmesin. Sade gelmesin. Sade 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 sade. Abi yine bir sade geldi ya. Neyse en azından hani güçsüz petler verip, güçsüz petler dediğim 2 milyonluk petler verip 24 milyonluk pet alıyorsunuz. Yani her türlü şu anda yapmak karlı. O yüzden abi yapabildiğiniz kadar yapın. Hatta bir şey mi? 37 dakika kaldı ve son 10 dakikada yaklaşık olarak sadece 10.000 tane falan yapabildiler. Yani insanlar bıraktı. Büyük ihtimal bu 150.000 tanenin tamamını bile almayacak çoğu insan. Biz abi yapabildiğimiz kadar yapmaya devam edelim. Evet gördüğünüz gibi videonun neredeyse sonuna geldik. Yani yayının da sonuna geldik. Yaklaşık olarak 3 saat 15 dakikadır yayındayız ve yayının başından beri bir sürü pet çeviriyoruz vesaire vesaire ve bugün baya güzel petler topladık. Hatta bir şey bir tane nerede? La Grande vardı. İlk önce onu göstererek başlayayım. Bunu da az önce yaptık burada. Bizimkiler hala ortada döndürüyor. Gör bakın. 98 milyonluk bir tane La Spooky Grande. İlk önce bununla başladık. Zaten bu videoda abi toplamda 7 tane La Spooky Grande yaptık. Hepsinin kaydını koyacağım sizlere. Hemen abi şöyle hızlı bir şekilde yukarı çıktığımızda abi bu evente topladığımız petleri sizlere anlatayım. İlk önce abi normal bir tane La Spooky Grande var. Bir tane Emir adlı takipçimiz bizlere çikletere bisikletere hediye etti. Ona da buradan yeniden teşekkür ediyorum. Sonra abi bir tane 196 milyonluk La Spooky Grande'miz var. Bir tane 341 milyonluk La Sisi'miz var. Bir tane 697 milyonluk 6 efektli Los Primos'umuz var. Baksana kaç tane şapkası var. Hani bak bunda 3 tane şapka var. Sonra bir tane daha Los Spooky Grande var. Bunda efekt yok. Dediğim gibi şu anda zaten efektler bitti. Hatta size göstereyim bak. Şu anda ekstra olarak bir saat eklediler ve hala var. Yani 88 bin tane var. Çok da sınırlı süreli olmadı yani. Neredeyse herkes aldı diyebilirim. Daha bir sürü bir sürü stok var. Sonra abi üst kata çıktığımızda gör bakın 612 milyonluk bir tane La Spooky Grande'miz var ve bu bizim yaptığımız en iyi La Spooky Grande. 6 efektli gerçekten çok güzel bir La Spooky Grande yaptık. Zaten bu bizim ilk yaptığımızdı. Bir tane daha normal La Spooky Grande'miz var. 240 milyonluk bir tane Los Bros'umuz var. 2 efektli ve bir tane daha La Spooky Grande ve 2 efektli bir tane daha La Spooky Grande'miz var. 170 milyonluk. Toplamda kaç tane yaptık acaba? Yani bak burada 4 tane var. Alt kattaki bir tane vardı. 6, 7, aynen 7 tane yapmışız. 5 buradan 6, 7, aynen 7 tane yapmışız toplamda. Ve burada da abi 2 tane daha güçlü petimiz var. Bunlar abi event yaptığımız en güçlü petler. Bunun gücü galiba 825 milyonmuş. Tam olarak gücünü okuyamıyorum ama galiba gücü 825 milyon. 825 milyonluk bir tane Tralala yaptık. Ve ekstra olarak da abi 850 milyonluk bir tane Los Primos yaptık. Bence gayet güzel bir video oldu. Hem video hem yayın yaptık ve gayet hem yayınımız güzel oldu hem de videomuz güzel oldu. Bu arada arkadaşlar Taco Event'te vesaire de yayın açmayı düşünüyorum. Eğer abi Taco Event'teki yayınlarıma da katılmak isterseniz büyük ihtimal salı akşamı saat gece 12'de vesaire olacak. Bundan sonra elimden gelecek güncellemelerde yayın vesaire yapmaya çalışacağım. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.